Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kesiran ve nisâ'a vettekullahallezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'malakum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. İnne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayral hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin zalâle ve kullu zalâletin finnâr. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fastaqim kema umirte ve men tâbe ma'ake ve lâ tedkhâf innehu bimâ ta'malûne basir. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, okumuş olduğum Hud suresinin 112. ayet-i kerimesinde mealen Rabbimiz Allah Azze ve Celle şu şekilde buyurur. O halde seninle beraber tövbe edenlerle birlikte emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Aşırıya da gitmeyin. Çünkü o sizin yaptıklarınızı çok iyi görendir. Kıymetli kardeşlerim, bizler Allah'ın dininin müntesipleriyiz. Rabbimiz deminki hocamın da okuduğu ayet-i kerimede bizleri Müslüman olarak isimlendirmiş, ismimizi Müslüman olarak koymuş ve bizler kendisine teslim olmuş kullarıyız. Dolayısıyla Rabbimiz olan Allah bizim hayatımızla alakalı emirler, prensipler, tavsiyeler ve men ettiği hususları belirlemiş. Bizden istediği şey de onlara tabi olmaktır. Bugün neden burada toplandık?
Çünkü o toplanmamızı istediği için toplandık. Ne buyurdu Rabbimiz? Ve izâ nudiye lis-salâti yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zârul bey'a dedi. Biz de emrine icabet ettik. Semi'na ve ata'na dedik. Buraya toplandık. Çünkü Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman onu zikretmeye koşun buyurdu. Dolayısıyla biz de onu zikretmek için koştuk ve alışverişi, işimizi gücümüzü bir kenara bıraktık. Bunun gibi Rabbimiz bize 5 vakit namazı emretti. Biz Rabbimizin emrine icabet ederek namazlarımızı kıldık. Orucu emretti, orucu tuttuk. İnfak etmeyi emretti, gücümüz oranında infakta bulunduk. Dolayısıyla her şeyi Rabbimizin biz kullarından istediği şekilde yapma çabası içerisine girdik. Kardeşler, Rabbimizin bizden istediği bir şey var. Bizi bir istikamete götürmek istiyor, bir hedefe taşımak istiyor. Dolayısıyla koymuş olduğu tüm emir ve prensipler bizi o hedefe götürmek içindir. O hedefin iki ayağı vardır. Birincisi kişiyi dünyada selamete ulaştırmak, kulluk vazifesini en güzel şekilde yapabileceği bir ortamın oluşmasını sağlamak. İkinci olarak da bunun neticesinde ahirette rızasını kazanmış bir şekilde selamet yurdu olan cennete taşımaktır. Dolayısıyla bu anlamda Rabbimiz bizim tüm hayatımıza müdahale ederek onlarla alakalı prensipler belirlemiş. Namazı emreden Rabbimiz, cuma namazını emreden Rabbimiz bizim sosyal, siyasal, ekonomik, ailevi hayatımızla alakalı da emirler, prensipler belirlemiş ve bizden onlara da namaz emrine tabi olduğumuz gibi o emirlerine de tabi olmamızı istemiştir. Dolayısıyla mümin kişi hayatının tüm evrelerinde Rabbinin belirlediği emir ve prensiplere riayet eden, onları gücü oranında uygulamaya çalışan kişidir. Kıymetli kardeşlerim, bundan 1459 yıl önce malum İslam inzal edilmeye başlandı. Yeniden Resul Aleyhisselam'a indirilmeye başladı. O da ne yaptı? Hayatının tüm evrelerinde Rabbinin kendinden istediği şekilde insanları İslam'a davet etmeye, insanları o nurla tanıştırmaya başladı. Çok basit meselelerde bile Allahü Teala onun yaptığı bazı hataları bizim gündemimize getirerek o hatalara bile rızasının olmadığını ortaya koydu. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Nebi Aleyhisselam'ın hakkında vahiy olmadığı halde yapmış olduğu çok basit olaylar sebebiyle beraber kendisini uyararak ne yaptı? O konularda da Rabbinin kendisinden istemiş olduğu şeyin doğrunun ne olduğunu göstererek o şekilde hareket etmesini istedi.
Eşinden bir tanesine artık bundan sonra bal şerbeti içmeyeceğim dedi. Çok basit bir mevzudur normalde. Bunu ben haram kabul ediyorum, kimse de içmesin falan demedi. Sadece kendi nefsi için bunu gündeme getirdi. Ama Rabbi buna müsaade etmedi ve onu uyararak bu yaptığı şeyin yanlış olduğunu bildirdi. Bu kadar basit mevzulara bile müdahale eden Rabbimiz bugünün birçok insanının anladığı şekilde çok daha önemli mevzuları sanki hiç önemsememiş gibi hareket etmektedirler. Kardeşler, bu kadar basit mevzulara müdahale eden Rabbimiz tabii ki insanın başta siyasal hayatı olmak üzere, devlet idaresi olmak üzere siyasal, sosyal, ekonomik, eğitim, aile hayatı gibi hemen tüm evrelerde ne yapmıştır? Müdahale etmiştir. Ve Nebi Aleyhisselam bunları en güzel şekilde örnekleyerek bize göstermiştir. 13 yıllık Mekke dönemi boyunca içerisinde yaşamış olduğu cahiliye sistemine karşı bir mücadelenin içerisine girmiştir. Çünkü onun getirmiş olduğu daveti doğru görmeyen, reddeden, onunla mücadele eden bir kitleyle karşı karşıya kaldı. Bir yönetici kadrosuyla karşı karşıya kaldı. Kardeşlerim, buradan şunu hatırlatmak istiyorum. Salat ve selam onun üzerine olsun. Nebi Aleyhisselam onlarla mücadelesini şöyle de değerlendirebilirdi. Malum Mekkeliler Allah'a inanıyorlardı. Ve biraz önce hocamızın burada gündeme getirmiş olduğu hac ibadetini onlar da yapıyorlardı. Yani belirli noktada Allah'a kulluklarını da Allah'ın istediği şekilde bazı yönlerini tarif etseler de uyguluyorlardı. Yani Allah'a ibadet edilmesi gerektiğini kabul ediyorlardı. Ve belirli yönleriyle de bunu yapıyorlardı. Resulullah Aleyhisselam onların bu yönlerini dikkate alarak ya bunlar da zaten Allah'a kulluk ediyorlar. Dolayısıyla bunlarla mücadele edilir mi? Biz bunlarla ittifak sağlamalıyız. Dolayısıyla bunları bu şekilde kabul ederek bunlarla mücadele etmemize gerek yok diyebilirdi. Bugün maalesef birçok insan bunu yapıyor. Birazdan ne demek istediğime açıklık getireceğim. Kardeşler, Nebi Aleyhisselam 23 yıllık daveti boyunca devlet başkanlığı yaptı. Bakın İslam'ın nelerle ilgilendiğini hatırlatmak için söylüyorum. Devlet başkanlığı yaptı. Ordu komutanlığı yaptı. Hakimlik yaptı, yargıçlık yaptı. Bununla beraber bir aile babası oldu. Bir cemaate imamlık yapan imam oldu. Bir arkadaş oldu. Ve diğer nice vasıfları üzerinde taşıyan bir birey oldu.
Eğer İslam gerçekten bugünün insanının zannettiği gibi siyasal hayatla ilgilenmiyorsa, onun bir devlet talebi yoksa, onun bu konularla alakalı söylediği bir sözü yoksa, Nebi Aleyhisselam'ın devlet başkanlığı yapması isabetli bir yaklaşım değildir dememiz gerekiyor. Oysa ki namazı emreden Rabbimiz aynı kitabında devletle alakalı hükümler de koyarak bizden onlara tabi olmamızı, onlara uygulamamızı da istemiştir. Biz maalesef Rabbimizin namaz emrine gösterdiğimiz hassasiyeti onun devletle alakalı koymuş olduğu emirlerine göstermediğimizi, Müslümanlar olarak böyle bir zaafımızın olduğunu hatırlatmak istiyorum. Peki bunları niye gündeme getirdim? Bunlar hepiniz biliyoruz. Her ne kadar Müslümanların büyük ekseriyeti bu konuları bu şekilde tahlil etmiyor olsalar da bizler bu konuları biliyoruz. Kardeşler, şunun için gündeme getirdim. Bizler de insanız. Ve şeytan aleyhinale ve onun iki ayaklı yardımcıları malum bizim istikametimizin üzerinde oturuyorlar. Bizim sırat-ı müstakimimizin üzerinde oturuyorlar. Bizi Allah'ın rızasına götürecek, dünyada da selamete ulaştıracak o yolun üzerine oturuyorlar. Ve zaman zaman yanımıza gelerek bize ya soldan ya da sağdan yaklaşıyorlar. Soldan yaklaşarak diyorlar ki ya Müslümanların durumu ortada. Şöyle Müslüman coğrafyalara bir gözünüzü çevirin, bir bakın. Ne hale düşmüşler. Birbirlerini öldürmekten zevk duyacak bir duruma düşmüşler. Her türlü kaos bu topraklarda yaşanıyor. Dolayısıyla bu şekilde olumsuz tabloları gündemine getirerek yine İslam düşmanlarının İslam'la alakalı gündeme getirmiş oldukları karalama kampanyalarını da gündeme getirerek dolayısıyla İslam'ın tarihi bitti. Evet, bir dönem İslam dediğiniz bu din insanlığa bir şey sundu. Lakin artık onun son kullanma tarihi geçti. Dolayısıyla sizler de ne yapın? Modern insanların bulunduğu asıl şimdi insanlara geleceği getirecek tarafta yerinizi alın diyerek soldan yaklaşıyor. Bazen de sağdan yaklaşıyor. Bunu beceremeyince sağdan yaklaşıyor. Ne yapıyor? Diyor ki kiminle mücadele ediyorsunuz? Niçin mücadele ediyorsunuz? Bakın onlar da camileriniz açık. Tüm camilerde gidip Allah'a secde edebiliyorsunuz. 5 vakit namazınızı kılabiliyorsunuz. Oruçlarınızı tutmanıza kimse engel olmuyor. Bakın artık başörtülü bir şekilde memur olabiliyorsunuz. Meclisin içerisine girebiliyorsunuz. Okullarınızda artık din dersleri var. Peygamberin hayatını okuyabiliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okuyabiliyorsunuz. Artık imam hatipler var. Orada size dininizin dili olan Arapçayı da öğretmeye çalışıyoruz.
Daha ne istiyorsunuz? Dolayısıyla bakın bu kadar sizinle aynıleşmiş olan insanlar var. Dolayısıyla siz neyin kavgasını yapıyorsunuz? Diyorlar. Ve üzerimizde bulunduğumuz istikametten bizi ayırmak istiyor. O şeytan aleyhinale. Ve zaman zaman da çeşitli yüzleriyle bizim karşımıza gelerek maalesef bizi bu fitnenin içerisine düşürüyor. Ondan dolayı gündeme getiriyorum. Ondan dolayı gündeme getiriyorum. Nebi Aleyhisselam salat ve selam onun üzerine olsun. Kendisine o mücadele ettiği Mekkeliler çok daha, çok daha üst düzeyde tekliflerde bulundular. Bugün bize sunulmuş olan bu imkanların çok daha ötesinde imkanlar sundular. Doğru mu? Dediler ki gel seni başımıza lider yapalım. Devleti sana teslim edelim. Dediler mi? Dediler. Bu teklifi yaptılar. Yani sen orada dur. Dolayısıyla senin dediklerin de olsun. Bunları diyenler kimlerdi? Allah'ı kabul eden ve ona da ibadet yapmaya çalışan insanlardı. Nitekim Nebi Aleyhisselam kabul etmedi. Niye? Çünkü onlar İslam'ı kabul etmiyorlardı. Onlar İslam'ın hayatlarının tüm yönleriyle müdahale etmesini istemiyorlardı. Siyasal hayatlarına karışmasını istemiyorlardı. Sosyal hayatlarına, ticaretlerine karışmasını istemiyorlardı. Nebi Aleyhisselam bundan dolayı kabul etmedi. Bundan dolayı kabul etmedi. Her yönde İslam'ın söylediği hakim oluncaya kadar onlarla mücadele etmeye devam etti. Ve nitekim Allah lütfetti. Müslümanların gayretiyle Medine'de bir İslam devleti kuruldu. Sonra o İslam devleti Mekke'yi de fethederek o bölgenin tümünü Müslümanların egemenliği altına koydu. Ve oralarda tümünde Allah'ın söylediği egemen olmaya başladı. Ama maalesef Müslümanın tarihine baktığımızda bu konularda çok kırılmışız. Çok istikametten kopmuşuz. Kardeşler, bir örnek daha vereyim. Müsaadeniz olursa. Hazreti İsa'nın getirmiş olduğu İslam'la malum 300 yıl boyunca Bizans devleti mücadele etti. Yahudilerle beraber Müslümanlara her türlü bedeli ödettiler. Hazreti İsa Efendimiz'i bile katletmeye kalktılar. Doğru mu? 300 yıl boyunca mücadele ettiler. Sonra birdenbire Konstantin Hristiyanlığı kabul ettiğini ilan etti.
Ne oldu sonra? Sonra şu oldu kardeşler. Hazreti İsa Efendimiz'e gelen İslam'ı bugünkü Hristiyanlığa dönüştürdü. İstikametinden uzaklaştırarak bugünkü putperest bir din haline getirdi. 300 yıl boyunca devletin mücadele ettiği bir dini sonra benimseyerek bugünkü dejenere edilmiş haline getirdi. Bizim tarihimizde de benzer şeyler var. Bizim tarihimizde de maalesef Müslümanlarla aynı inancı paylaştığını söyleyen insanlar eliyle İslami düşünce, İslami yaşantı, İslam'ın devlet modeli, İslam'ın ekonomi modeli gibi unsurlar istikametten uzaklaştırıldı. Bugün geldiğimiz noktada İslam'ı siyasal hayata tümüyle karıştırmayan bir ideoloji maalesef İslam'ı temsil eder gösterilmeye çalışılıyor. Oysa ki Allahü Teala bizim siyasetimizle alakalı da hükümler koymuştu. Bizim ticaretimizle alakalı da hükümler koymuştu. Ve biz Müslümanlar olarak namaza gösterdiğimiz ehemmiyeti ona da göstermeliydik. Lakin bu ölçüleri kaybettik. Yani bu anlamda istikamette sıkıntılar yaşıyoruz, yaşamaya da devam ediyoruz. Bir örnek vererek kapatmak istiyorum. Geçenlerde böyle birkaç tane toplumun önünde duran insanlar vefat ettiler. Bu insanlar İslam'ı temsil eden insanlar mıydı? Değildi. Aksine bulundukları dünya görüşü itibariyle sol bir düşünceyi savunan, dolayısıyla çok yönlü olarak İslam'la aslında kavgaları olan insanlardı. Ama Batılı'nın kendilerine dayatmış olduğu bu özgürlükçü anlayışın din edinilmesinden kaynaklı Müslümanlara yapılan baskılara da belirli yönüyle karşı çıkıyorlardı. Yani Müslüman başörtü takmış takmamış, bunu niye kavga meselesi ediyorsunuz? Arapça bir ayet okumuş, niye bunu kavga meselesi ediyorsunuz deyip bu konuları da Müslümanlara özgürlük adı altında gündeme getiriyordu. Ama aynı gavurlar, tırnak içerisinde söylüyorum, onlar hakkındaki hükmünü Rabbimiz verecektir. Onları cennete mi koyacak yoksa cehenneme mi koyacak? Onun kararını biz vermeyeceğiz. Rabbimiz verecek. Ama aynı insanlar LGBT dediğimiz insanları da savunuyorlardı. Onların saflarında yer tutarak onlara da özgürlük naraları atıyorlardı. Nedir bu LGBT dediğimiz şey?
Tarihte Lut kavminin yaptığı şeyi yapmak isteyen insanların oluşturmuş olduğu bir anlayış. Dolayısıyla bunların meşru olmasını, devletin bunlara yasal statü getirmesini isteyen insanlar da. Ve bunlar ölünce badem gözlü oldular. Herkes yapmış olduğu bir takım iyilikleri gündeme getirerek bunlara en üst düzeyden rahmet okumaya başladık. Kardeşlerim, İslam dediğimiz şey bir slogandan ibaret olan bir şey değildir. Bir slogandan ibaret olan şey değildir. Hayatımızın sadece belirli köşelerine dokunan bir inanç değildir. Bunun örnekleri Resulullah Aleyhisselam döneminde de var, değil mi? Müslüman olduklarını söyledikleri halde aslında Müslüman gibi hareket etmeyen münafıkların reisi vefat ettiğinde Resulullah Aleyhisselam iyi niyetle yaklaşıyor. Abasıyla kefenlenmesine müsaade ediyor, vasiyeti o olduğu için. Yine vasiyeti gereği onun namazını kıldırıyor. Lakin Rabbimiz müdahale ediyor. Bir daha asla yapma diyor. Bir daha asla yapma diyor. Çünkü onlar İslam'ı tüm yönleriyle kabul etmediler. Onlar Allah'ın emirlerini semi'ne ve atana diyerek kabul edip uygulamadılar. Böyle bir inanca asla gelmediler. Ama maalesef biz de İslam'ın tek bir emrini bile yerine getirmemiş olsa, sırf kendilerine babaları ataları Müslüman dediği için o musallaya geliyor ve birileri de onun namazını kılıyor, ona rahmet duası okuyor veya işte dediğim gibi taziye mesajları yayınlayarak onunla alakalı rahmeti en üst düzeyden göndermeye çalışıyoruz. Kardeşlerim, Allah kime rahmet edeceğini kitabında belirtmiştir. Müminlerden başkasına Allah rahmet etmeyecektir. Onun için Allah adına karar vermeyelim. Allah adına onun rahmetini bir başkalarına gönderme gibi bir yanlışın içerisine düşmeyelim. Rabbim sizlere de bizlere de istikamet üzere bir ömür nasip etsin. Ayette beyan ettiği gibi, başta okuduğum ayette de beyan ettiği gibi istikamet üzere seninle beraber tövbe edenlerle beraber istikamet üzere ol. Sakın ha o istikametten ayrılma dedi. Rabbim bizi istikametten ayırmasın. Namazımızı Allah'ın emrettiği için kıldığımız gibi sosyal, siyasal tüm hayatımıza yönelik koymuş olduğu emir ve prensiplerine de aynı hassasiyetle uyan salih müminlerden eylesin.